Yüzün de kilo almış.
Of, yüzüm çok fena aldı ya.
Ya benim yüzüm pek kilo almıyor ha.
Gençler günaydın. Ben şampiyonun yanına geldim.
<laughs> Git amına koyayım.
<laughs> Adam kilo almadı diyor, şuna bak, hayvan gibi 85 kiloda benden büyük amına koyayım.
Ya haydi yürü ya. Göreceğiz antrenmanda seni.
Bunu antrenmanda göreceğiz ya, göreceğiz kardeşim.
Antrenmanda göreceğiz seni.
<laughs> Evet, şimdi uyandık. Abi çok yorulmuşuz. Gece.
Kahvaltıya gidelim. Açız.
Nerede yapacağız kahvaltıyı?
Direkt AVM'de David People var, orası güzel bak. Orada yemiştim ben.
AVM'de bir kahvaltı yaparız şimdi. Protein tozunu da yanımıza aldık. Bok var gibi amına koyayım.
<laughs> Protein açığı olmasın kardeşim.
<laughs> Güzel bir kahvaltı yaparız şimdi.
Bir daha yemek, sonra bir antrenman, sonra bir daha çit.
Amına koyayım kafam karıştı. <laughs> Öyle yapacak günümüz.
Kanka kahvaltı, kahvaltı, kafeye gitme.
<laughs> Bir de çok yemek yemem falan diyorum. <laughs> Ne yavrum? Oğlum benim suratım çok şiş ya.
Sen geldin, mutlu oldum ha. Gel gel, bir şey olmaz.
Neyse.
Hemen geç.
Biz şimdi kafeye geçiyoruz.
Gidelim.
Geç geç. Kafede görüşürüz.
Geri kaldıracağım.
Kanka gibi bir şekilde gidiyor.
Dur dur.
Şimdi alışveriş merkezine geldik. <laughs> Kanka burası ne bu arada?
Basket sahası.
Çok iyi lan.
Burası basket sahası.
Şu endama bak. <laughs> Kanka bu arada harbiden güzelmiş ha. Ben böyle alışveriş merkezi görmedim bu arada.
Beğendin mi?
İstanbul'da falan da gördüm de çok karışık. Şu aşağıda Çin restoranı gibi bir şey.
Oralar çok büyük ya. Kanka yemek yiyeceğim aşağıda.
<laughs> Yemek görünce dayanamıyorum. <laughs> Evet gençler, şimdi kahvaltımız da geldi. Menemen, zartsurt, bir de küçük bir tost söyledik.
Arıyorum kanka.
Ara öğün.
<laughs> Sonrasında.
<laughs> Yetmez ama olsun. Hani çıtırdan.
Ya doymazsan bir tane daha söyleriz kardeşim.
Değil mi? Doğru diyor ya.
Ayıp ediyorsun.
Daha çok yiyeceğiz ama ya. Şöyle.
Kanka benim iştahım yoktu. Bazı mevzulardan ötürü de seni görünce iştahım geldi.
<laughs> Oğlum benim zaten iştah açılıyor ya. Şimdi gençler biz yavaştan yiyelim bunları. Sonra idman, kafe, cartçut bir şeyler yapacağız. Yiğit de olsaydı çok iyi olurdu değil mi?
Keşke kanka keşke. Onun formunu bozmak istiyorum ben.
<laughs>
Adam hep kuru ya.
Kanka form bozuldu aslında da.
Ben hep kuru görüyorum adamı.
Abi bilmiyorum, bana da hep kuru gibi geliyor. Biz herhalde çok kötüyüz. <laughs> Neyse biz geçelim artık. Afiyet olsun bize. Yarış iptalinden bir gün sonra kanka 84.8 ya da 9'duk.
Çirkin. Günlerce yemek de yemediğim olmuştur.
Abi bizim yarış bitti olayı var ya, stres bir gitti.
Gece gündüz demedim bir kere öyle mi büyüttüm?
Ben 800 gram verdim ve o kuru halde. Kanka nereden gittiğini bilmiyorsun.
İnanamıyorum. Yemek yedim ve kilo aldım.
Bak anne bir şeyin yok mu?
Kilo verdim.
Bak anne telefonla baktı kadın.
Yemek yemedim. Sabah uyandım, çok güzel bir uyku çektim.
Ne bir şeyin yok.
Yarış stresi gitti çünkü bıraktık ya.
İçeri bile girmedi doktorun yanında. Niye aslan rica etmişler buraya tuttum.
Kanka 800 gram. 84.1 kitaba yazdım, yarış iptal.
Bak şimdi diyor mu rica ediyor?
Başka.
Ah be.
İstersen götüreyim.
Kanka.
Mens'le yarışacaktın değil mi?
Meleği götüreyim.
Ha.
Kendim rica edeyim.
Olmadı.
Kanka ama artık Mens'ten çıktın ama sen.
Nasip olmuyor. <laughs>
Çocuğum için yüzsüzlük yaparım ne var?
Ben kilo oldum oğlum, baksana göbeğe. <laughs> Oğlum sen ben sanırsın baksana şuna. Benden büyük bu arada.
Ben başka siklette ya yürü git.
Allah razı olsun. Allah onun da işini rast Ne sıkıntısı
Adam hayvan gibi ya.
Oğlum göbek değil lan.
varsa gider.
Bir dakika kolumu sıkar mısın?
Ama bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yok kanka vallahi kolu bir şey yok.
Bu ne? Bu ne ama?
<laughs>
Ha?
Hayır.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Senle hani bir denk gelseydik çok iyi olurdu ya. Bu arada denk gelirdi.
Evet, ben seninle yarışmak istiyorum.
Ya bir daha şey
Vallahi yarış çok güzel olurdu.
Ama sen ikinci ol.
Fatma abla dedi kursu
Anlaştık mı?
Seni vücuttan eleyemezdim ama belki pozları elerdim.
varsa çağırır. İdare ediyorum. Şimdi kendim şey yapıyorum.
Pozu. <laughs> Güzel pozu.
Sen poz işini yapıyorsun ya.
Kanka pozu güzel veririm de ama
Emre Baş da yapıyor ha.
abi senin Emre Baş'tan daha patlak
Ama poz... Ha.
<laughs> O kadar iyi.
Teşekkür ederim ama gösteremedikten sonra baş.
Onun da abisinin mesela bu Fatih Hoca'nın
Ya o da tecrübe kanka.
Ertuğ Hoca'nın videosunu izledin mi?
evleniyor.
Ha, sonu diyorsun onu hatta izleriz.
Çocuklar küçük, gelin
Ferit'te izleriz.
Ondan önce övmüş bayağı ben.
hasta oluyor, ikizler kalıyor annesi.
Ama
Gelmişlerdi
Önceki yaşlar.
kızmış da yani poz veremedi.
o zaman daha bayağı
<laughs>
Ya tecrübe diyeceğim kanka ona ya.
büyüklerdi böyle. Bizim Efe'yle bir tane buraya getirdi
İlkin günah olmaz.
Ya o zaten şey, poz vermeyi bilmiyorsan tam definasyon döneminde yemin ediyorum sana poz çalışamıyorsun.
sobayı. Amca 15 saat bilmiyor diyor ama bir ara tatilde getirmişti.
Yani böyle bir dava yok.
Birkaç gün davası ama büyüğünü falan yani.
Her şey olur. Fabrikada ya da bir yerde çalışmazsın. Poz çalışabiliyorsun ama hani bizim gibi böyle yoğun tempoda çalışıyorsun ya,
Erkekli destekliyor. Bir almıştı.
Kanka
10 saat çalışma o çok zor.
Mezun
10 saat çalışıyorum, üstüne
Yapamazsın.
Bunları da enişte enişte yatırım ama.
özel derse gidiyorum sabah akşam. Çok zor.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi McBeer'e gidiyoruz.
McBeer mi? Abi yok, orası güzel de benim bir anım var diyecektim.
Tam nereye gidiyorum? Starbucks'a mı gidiyorsun? McBeer.
Beni almıyor orası yemek.
<laughs> Yani hatta ben gidince şey yazıyorlar hatta.
<laughs> Yemekle giriyorum oraya.
Bardağın üstüne bodybuilder falan yazıyorlar.
Harbi mi?
Arnold falan yazıyorlar.
Harbi mi?
Ha.
Tamam ben de C-Bam yazdım. T-Bam. T-Bam yazdıracağım.
<laughs>
Neyse gençler, şarjım bitmek üzere. McBeer'de görüşürüz.
Şarjı çıktı.
Evet, güzel bir minibüs sohbetinin ardından şimdi Citybox'a geldik. <laughs> Surat da Bingöl'ün evi gibi zaten. Neyse şimdi güzel bir birer kahve içiyoruz kankamla. Birazdan idmana geçeceğiz ama idman öncesi muhtemelen bir tavuk pilav atarız çıtırdan.
Atalım ya.
Değil mi? Sen şu işte <laughs> beni görmesin kanka, ben yağmacısıyım.
Biraz geç olsun. İnsanlar gelsin de bizi görsün. Kanka görsünler de akılları baş.
Abi insan heyecanlanıyor. Hadi kadın olur ama abi 8 kere Mr.
8 8.
Olympia abi, boru değil.
Gerçekten kadın olsun oğlum. Gene mi Olympia?
Bak ama video güzeldi. Benim şaşırdığım nokta şu.
YouTube'dan nasıl karşısına çıkmış?
YouTube değil, Instagram'da.
Ha.
Ali Kemal'in de Ronnie Coleman yorum attı bir zaman fotoğrafa.
Abi video siktir. <laughs> Çok iyi.
Ronnie Coleman mı?
Kanka bu da kadın Ronnie Coleman gibi düşün işte.
Instagram hesabını kapattı.
Kanka video bir dakika falan. Hani kimse izlemez. Hani o kadını o kadar izleyip benim profile girip diğer fotoğrafımı da beğenmesi abi güzel bir şey ya.
Saklamış baya.
Abi güzel bir şey.
Hayır.
Kanka bal pilav diye bir yer var, tamam mı? Kağıtta şey yazıyor mesela. Pilav pişmiş hali, tavuk pişmiş hali. Kaç kalori, kaç gram protein var, kaç gram karbonhidrat var, kaç gram yağ var.
Ya.
Direkt yani beslenmene adapte edebiliyor.
Hepsini yazmış mı Ahmet?
Tabii.
Sen yazmamışsın ki abi.
Sana bedava pilav.
<laughs>
Ama yarışmada sıkıntı gerek kanka.
Sanki başka yerden yiyorum abi sizde.
Yok hayır hayır, kalori falan filan mı yazıyor?
Yazmış. Adama anlatıyorum sana.
Amına koyayım birader, ben bu uluslararası gemilerde aşçı başıyım bak. Bu işin okulunu okudum, tamam mı? Hangi yemekte hangi kalori var amına koyayım çarpıp aynı matematiksel hesapla buluyorduk.
Vay canına.
Vallahi bak. Bilmiyorum onlar nasıl buldu.
Onlar nasıl oldu?
Hepsi aynı kalori olmaz ki.
İmkansız zaten.
Onlar nasıl oldu?
Kanka kaç kalori yazmışlar tavuk pilava?
Kaç kalori yazmışlar vallahi hatırlamıyorum. 500 var mı?
Ahmet senin gibileri çekmek için kullanılan bir göz boyama şekli kardeşim o.
Başarılı.
Başarılı.
150 kalori yazmış.
Başarılı diye.
Ama abi ben gelip buradan yiyorum, görüyorsun. Günde 3 öğün yiyorum burada.
Ben de toz koyacağım birader buraya, tamam mı? Protein tozu amına koyayım 2500 kalori. Daya.
<laughs>
Sapla baba.
Balka girecekleri kandırmış.
Harbi.
Şey yapacağım. Protein tozundan salam üreteceğim. Abi hot dog diye vereceğim bunu bak.
Dodo salamları.
Ama onu yapmaya başlarlar bu arada.
Kanka bir tane şey gördüm.
Yakında her şey çıkar yani.
Spor salonunun önünde adam böyle tezgah gibi yürüyen tezgah açmış. Adam tezgaha yulaf koymuş, pirinç unu koymuş, protein tozu koymuş. Böyle güzel mix yapıyor badem madem atıyor, tatlı yapıyor bildiğin. Deli gibi satıyor.
Süt müt cart.
Evet.
Kanka satar. Ama bizim ülkede her şey gider. Bir de bizim ülkede gösteriş muhabbeti var.
Kanka spor salonunun önünde yapmış.
Hani spora yeni başlayanlar özellikle kanka. Ben hani sağlıklı beslenim ayağına alır bir bütün sokağa gezer o tabakla, anladın mı? Bak bunu yapan çok var. O adamı o yüzden çok iş tutar abi. Var abi böyle şeyler.
Yapmak lazım oğlum. Oturuyoruz sadece.
Yapmak lazım derken ben yaparım birader.
Abi.
Tavsiye verdiğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Yarın burada benim seyyarı görürsünüz.
Ama abi sizin mekanlar gerçekten iyi. Bizim spor salonunun önünde böyle şeyler yok ya Bilecik'te.
Kanka ben yakında arkadaşlara protein tozlu kek de yapacağım.
Bak satar. Çok satar. Hani böyle şey özellikle o dedikleri olayı yaparsan şu kadar gramaj var, şu kadar gramaj harbiden satar.
Kanka sende nohut mısır var değil mi? Sade pilav.
Sade, sade.
Tamam. Sade pilav.
Burada kalk. Burada
Kart.
Abi emin ol.
bir Ahmet bir ben varız bu arada. Başka arkadaşlar kesinlikle.
O kadar ya.
Bizimkilerden bak bu spor salonundan bir tane çocuk var. Açtığım günden beri aga geleceğim diyor daha.
<laughs> Gelmiyor.
Burada görüyorum. Burada görüyorum oturuyor oturuyor gidiyor. Oturuyor oturuyor gidiyor.
Beni çağırdın, sen çağırmasan gelmeyecek.
Baba evde hani 55 lira ya, evde yapsan daha pahalı yemin ederim şu ürün ya.
Ben çok şükür çok gelen de var da. Allah razı olsun. Ben de gelmelerini isterim.
O kadar selam veriyorum bari gel ha. <laughs>
Senin spor salonu neresi abi?
Ben Bilecik'teyim. Peoples'a gidiyorum ben. Belki bilirsin. Zaten küçük bir şehir bizimki. İki tane.
İçinde kaç kişi var abi?
40 bin.
Ya şeyde mi? İlde mi?
40 bin.
Yok ha sen Bilecik'te mi
Spor salonu.
Hayır ya, tüm şehirde
yapıyorsun abi sporu?
Ha ben Bilecik'teyim.
ama.
Ben arkadaşları
Ha tamam.
Manyak mısın kanka?
görmeye geldim. Öyle bir afiyet.
Abi vücudun da çok sağlam ha.
Yok benimki cacık kanka ya.
Az önce baktım. Instagram'a baktım da.
<laughs> Estağfurullah, sağ olasın.
Yok abi ya.
Neye baktın?
Biz biraz yağ fıçısıyız.
Sen atmışsın ya abi.
Kanka direkt stalklıyor musun sen de?
<laughs> Biz yağ fıçısıyız.
Babuş adam.
Asıl formda olanlar bunlar ya.
Yok ya, sen bayağı iyisin.
Bak birazdan görürsün fotoğraf attığımızı, ben böyle kalsam.
Bu adam ama formda.
<laughs> Kanka bu adam tehlikeli zaten.
Bu adam formda.
İki gündür götümden işiyorum ben amına koyayım.
<laughs>
Kaslar şunu kalmadı.
Çok kötü ama ha.
E sonra ayranı mayranı bir şey değil mi o kanka mesela?
Abi seninki de baharatlı mı oluyor?
Kajun mısır.
Olsun, aynısı olsun benimki de.
Yok yok. Aynısı oluyor değil mi? Tamam.
Ha, ona ne bulursan koy.
Aynısı olsun.
Ne varsa orada koy.
Yok şaka yaptım, <laughs> sıkıntı yok. Sen kafana göre takıl abi.
Ama az önce süt ürünlerinde farklı.
Yo yo, ona her şeyi koy.
Evet gençler, yemeklerimiz de geldi şimdi.
Tamam.
Şunları ben de böyle olsam ben de gösteririm abi.
<laughs>
<laughs> Şimdi birazdan yemeğe geçeceğiz.
Hadi bakalım. 85 lira gidiyor.
Bize afiyet olsun. Gösterme oğlum, beni küçük düşürme millete.
Ya yapma.
<laughs>
And my last name Blick, so I'm picking the tool up. Blick, gang, gang, gang. My stepper gon' brush him if I press the button, too drippy to scuffle. Too drippy to scuffle. The blick in the duffel, it came with a muzzle, so why would I tussle? So why would I tussle? Diamonds dancing flooded, we don't turn nothing to something. Bands, bands. Niggas be capping, bluffing, tweak, that's a hole in your muffin. That's a hole in your muffin. My stepper gon' brush him if I press the button, too drippy to scuffle. Too drippy to scuffle. The blick in the duffel, it came with a muzzle, so why would I tussle? So why would I tussle? Diamonds dancing flooded, we don't turn nothing to something. Bands, bands. Niggas be capping, bluffing, tweak, that's a hole in your
Şimdi idmanı bitirdik. Keşke çekseydim şurayı. <laughs> Protein tozunun yarısını döktü.
Ya git buradan.
Yakup TV.
Burada su içmemiş.
Ahmet TV. Anapolon Ahmet. <laughs>
Ya ne anapol
Ahmet Natural.
Ben natürelim kanka.
Natural Ahmet.
Murat da natürel.
Natural olan Murat oğlum.
Kanka protein tozu natürel oluyor diye biliyorum.
Daha deminki forma baksana. <laughs> Anapolon Ahmet.
Kanka bildiğim kadarıyla 500 mg testo kadar herkes natürelmiş.
Sürmeli protein.
Kanka 500 mg testo natürel olmuyor mu?
Ben 499 vuruyorum. Hesaplıyor musun orada?
Kanka natürel sanırım. Ama 501 olur.
Testo ne lan?
Surata bak, Allah'a emanet amına koyayım.
Sürmeli protein tozu.
Benim surata bak. Fareye.
<laughs> Ne faresi? Ama bu arada harbiden Ramon Dino.
Abi sürmeli protein tozu var mı
Ramon Dino.
<laughs>
abi?
Sürmeli.
Sürüyorsun kas çıkartıyor. Sürmeli protein tozu var mı?
Murat'ı da tanısana amına koyayım.
Abi mekan bu arada çok iyi ya.
Fatih Ceylan'ın öğrencisi.
İsim verme ama.
Mekanın sahibi.
Pilav yedik o kadar.
<laughs>
<laughs> Oğlum Fatih Ceylan bu adam videosunu izliyor.
Hiç belli olmaz.
Ne?
İsim verme Tezcan.
Hocam, Fatih hocam. <laughs> Hocam.
Benim piçim bir öyle tehdit etti. Ben bir kere cheat yaptım. Videomu çekti amına koyayım. 2 ay 3 ay Fatih Hoca'ya atarım diye tehdit etti beni.
Fatih Hoca'nın öğrencisi her gün hamburger yiyor bu adam.
Neyse gençler, biz hamburger yemeye geçiyoruz şimdi. Çiftimiz var. Yemekte görüşürüz.
Yani anlamaz anlamaz.
Evet gençler, yemeklerimiz de geldi. Şöyle iki tane söyledim ben kendime.
Şu mu? <laughs>
Bu <laughs> ya siz <laughs> siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Oğlum ben sikerim onu.
Bunlar da gacı kesiyor.
Tamam abi.
<laughs> Ayıp ayıp, hangisi ya?
Ha?
<laughs>
Siyahlı. Beyazın arkasındaki siyahlı 3 kişi oturuyor.
İki tane erkek var.
Evet. Tanıyorum gibi hissettim sadece. Hatay'dan tanıyorum gibi hissettim sadece. Ya bırak şunu sen de rezil ol.
Yok kanka.
Çıkar GBT hayır.
Bunlar da sapıklık falan yapıyor. Ben yemeğime
Ya siktir git ya.
Alakam yok. Ben Lubunya'yım.
baş... Ha?
Bütün gün kızlara baktım, burada bana laf ediyor.
Ben gayim ben.
Ya bize gel orada.
Kardeşim ayıp değil mi milletin karısı kızı?
Ben şu siyahlı.
Ya sus artık amına koyayım.
Neyse gençler.
Oğlum herkes siyah giymiş.
Ben söyle bak videoya de ki protein tozuyla hamburger çok iyi gider.
Videoyu burada kapatıyorum. Ne?
Protein tozuyla hamburger.
Dök üstüne patates.
Günah kanka, öyle olmaz.
Nasıl günah ya? Kur'an'da yazmıyor öyle bir şey.
Aga ben yemeğimi başlıyorum.
Aynen.
Afiyet olsun.
Peygamber Efendimiz de kullan.
Protein tozunu Anapolon'la içersen gelişim
Bak şimdi.
Bakara da mı diyor kanka?
Nihat Hatipoğlu sikecek seni.
<laughs>
gelsin. Kafes dövüşüne davet ediyor. Gelsin ama hadi. Gelsin.
Anapolon Ahmet.
Kaya kaldırıyor ya 1,5 ton.
Hadi lan oradan.
Şekle bak amına koyayım. Ramon Dino mu fare mi anlamadım.
Ya sen de şey fotoğrafı çekecektik. Bari dumbbell'ı tutup bir şey yapsaydık ya.
Aa, hamburgere tutuyor.
Onu unuttuk.
<laughs>
Neyse artık yiyelim kanka.
Yiyelim kanka.
Soğumasın. Biz yemeğe kaçıyoruz. Afiyet olsun. Evet gençler, idmanımızı yaptık.
Ya yolda yürümeyi becerin bari ya.
Yemeğimizi yedik. Artık videoyu kapatma vakti. Kapat lan.
Yemek yedik. Lan kapat.
<laughs>
Kapat amına.
Evet. Aga be, böyle olmaz.
Kapat.
<laughs> Aga fena yedik bu arada ha. Bu atletikçi yemedi ama olsun.
Bu atletik şeyin morali bozuk. Hayatı sikilmiş.
<laughs>
Hayat sineması.
Hayatın havası sikilmiş.
Neyse ben yola çıkacağım şimdi. Artık kapatalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Nerede var?